iki bin on yedi Salon Minikler Türkiye Şampiyonası'na hoş geldin. Seni tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Adım Can, soyadım Avukat. dört yıldır okçuluk sporuyla uğraşıyorum. Makaralı yay kategorisinde yarışıyorum.
Ee, şimdi sıralama atışlarımızı bitirdik. Yarışmamız bitti. Nasıl geçti Can?
Daha iyi olabileceğini düşünüyordum ama bu oldu. Yani iyi olması gerekiyordu ama son seride bazı yaptığım hatalar sonucunda ilk sette birazcık kötü attım. Ondan sonra iki set beklediğim gibi geçti.
Ee, peki antrenmanda nasıl bir çalışma gösteriyorsun? Biraz bahsedebilir misin?
Ya antrenmanlarımda sıkı bir çalışma yani çünkü burada atmak benim için çok önemli. Çünkü çok seviyorum. Hem sporumu seviyorum hem de antrenörlerimi, tanıştığım insanları çok seviyorum. Yani antrenmanlarımı yoğun olarak yapıyorum. Mesela bir gün boyunca gidip antrenman salonunda kaldığım bile oluyor. Öyle yapıyorum. Yani biraz sıkı ve konsantre bir antrenman çok önemli. Benim kariyerimde bir yer bulundurmakta.
Yarışmada biraz heyecanla girdiği için belki, e, antrenmanda düşüyor, değil mi?
Birazcık, birazcık. Yani antrenmandaki gibi atsaydık muhtemelen çok rekor çıkardı yani buradan herkes için, tüm sporcular için.
Her yarışma bir tecrübe ama sizin için.
Tabii ki de, evet.
Ee, okçulukta idollerin var mıdır? Kimlerdir? Öğrenebilir miyiz?
En sevdiğim üç kişiyi söyleyeceğim. Emre Çömez, Evren Çağıran ve Samet Can Yakalı abim olarak hem de idolüm olarak gördüğüm üç kişi.
Teşekkür ederim. Peki bu yarışma sana ne kazandırdı?
Ya çok büyük bir tecrübe kazandım. Aslında atılan her okun, yani bir puanın bile çok büyük değeri olduğunu anladım yani ilk defa bu yarışmada. Çünkü az önce üç puandan sıralamada birinciliği kaçırmış olma ihtimalim var. Yani çok önemliymiş. Tecrübe oldu o da.
Teşekkür ederiz. Sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
iki bin on yedi Salon Minikler Şampiyonası'na hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Bartu Küçüksarı. Vedat Erbay Spor Kulübü'nden katılıyorum, Antalya'dan.
Teşekkürler.
Merhaba, ben Sinan. Ee, aynı kulüptenim ve bir buçuk yıldır yapıyorum.
Sen kaç yıldır yapıyorsun?
Ben üç.
Peki sıralama atışlarımızı bitirdik. Nasıl geçti yarışma?
Güzel geçti. Ee, toplam ilk seri iki yüz altmış beş, ikinci seri iki yüz altmış sekiz ile bitirdim.
Ben sıralamada yedinci bitirdim. Bu kadar.
Peki okçuluğa nasıl başladınız?
Benim babam tavsiye etti. Ha, orada bir iş yapıyordu peyzajıyla ilgili. Ben de deneyeyim dedim. Sonra ilerlettim güzel bulunca.
Tavsiye ediyor musun okçuluğu arkadaşlarına?
Evet, stres falan alıyor. Güzel bir spor.
Eee, ben babam şey dedi işte gidelim falan dedi. Küçükken başlamıştım, ondan sonra bıraktım. Sonra bir daha başladım. Şimdi işte bir daha da bırakmadım. Zevkli ama emm, bazen zor olabiliyor. Yani bazen istediğin gibi gitmiyor. Ondan sonra böyle farklı farklı istediğin her şeyi yapıyorsun. Her şeyi yapmaya çal- yaptığını düşünüyorsun ama olmuyor. Ondan
Herhalde okçuluğun çekici yanı da o.
Aynen, yani böyle o heyecan ve o yarışma anındaki birkaç ani değiştirme falan yarışmayı değiştirebiliyor yani. Zevkli bir şey.
Peki yarışmada mı daha rahat hissediyorsunuz kendinizi, antrenmanda mı?
Yani tabii ilk yarışmalarda stres oluyor da sonra geçiyor. Yani ben yarışmada daha şey oluyorum kendime.
Puanlarını etkilemiyor o zaman yarışma.
Yok, fazla etkilemiyor.
Benim aaa, y- bu üçüncü yarışmam. E, Samsun'daki ikinci yarışmam ve emm, yani heyecan oluyor ama puan olarak çok büyük etkilemiyor. Mesela iki puan, üç puan falan azaltıyor.
Peki bunun nedeni ne?
Yani genellikle heyecan ya da işte atamıyorum. Ondan sonra işte yani sallanıyor falan. Yani şey yorgunluk falan oluyor. Çünkü antrenmanda mesela istediğin zaman bırakıp oturabiliyorsun ama burada olmuyor. Burada hep atman gerekiyor. Ondan daha hızlı yoruluyorsun.
Son bir soru daha soruyorum size. Okçuluk sizin sosyal yaşantınızı nasıl etkiliyor?
Nasıl etkiliyor? Böyle okullarda falan sınavlarda bazen puan yükseltebiliyor derece aldığınızda. O yönden iyi oluyor. Bir de böyle sporcu olunca tabii iyi yanlar oluyor.
Daha havalı mı oluyor
Aynen yani.
senin için?
Eee, benim için ya yeni arkadaşlar falan oluyor. İşte ondan sonra okulda bazen anlatıyorsun. Çünkü çok eee, kullanılmayan ya da daha çok daha bir dakika konuşamadım.
Merak edilen bir spor.
Emm, evet, merak edilen bir spor. Çünkü çok oynayan yap yani yapan yok ve mesela böyle havalı oluyor yani.
Sen okulda farklı bir spor yaptığın için e, ilgi çekiyorsun o zaman.
Evet.
O zaman size başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.